Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Ozan Akbaba'nın yepyeni Instagram paylaşımını getirdim. Ozan Akbaba dün gece ödül törenine e, davete katıldı. İşte Bazaar Woman ödül töreni gecesinden muazzam görüntüleri geldi. Ozan Akbaba geceden muhteşem birkaç paylaşım yaptı. İşte e, birbirinden güzel karelerini paylaşan Ozan Akbaba arkadaşlarıyla birlikte eğlenceli geceden muhteşem bir paylaşım yaptı. Ben de sizler için Ozan Akbaba'dan gelen muhteşem kareleri, yepyeni paylaşımları anında yayınlamak istedim. İşte birbirinden yeni kareler ve gecenin güzel anlarından birbirinden güzel paylaşımlar getirmeye devam edeceğim. Sizler de sevilen oyuncu Ozan Akbaba'nın birbirinden yeni paylaşımlarını ve karelerini görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.